Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta o kadar iyi şeyler yaptım ki. Bakın petlerim otuz beş, otuz beş tane. Hatta şaka yaptım. Ne diyorum lan ben? Görüyorsunuz şöyle bir şey var. Şöyle bak, görüyor musun? Ne kadar güzel değil mi? Ama benim bunlar daha fazla. Şu yirmi bin, şu on dört bin, bu üç yüz bin, altmış bin. O kadar iyi kastım ki. Paramı görüyorsanız bir tane en çoktan açacağım ya. Bir tane en, en çok oluyor ya petlerde. Ben onu açacağım. İnşallah şu sarı işaretlilerden. Bak oyuna ilk başladım, direkten bana iki tane, iki tane pet verdi çocuk lan. Tabii ki en kötüsünü verdim. Onlu bir baktım kırk altı bin liram var. Hemen bir sürü pet aldım. Gittim. Tabii ki oraları da açtım. Ve uzaya geçtim. Zaten şu uzay şeyinden görüyorsunuzdur. Şu en öndekinden açtım. Bunlar kötü yani. Bunlar yüz oldum bir şey. Hiç sevmiyorum sizi. Bunları hiç açmadım biliyor musunuz? Sadece şunu açtım. Şu pembe olanı ve şu robot gibi olanı. Ondan sonra bunları açmadım. Bunu açtım. Bir bunu açtım. Zaten bundan bir on beş tane açmışımdır. Videodan önce on beş tane falan açmışımdır. Ha. Açalım. Bakalım ne çıkacak. Dandik bir şey çıkacak. Allah'ını seviyorsan dandik bir şey çıkmaz. Aa, petlerim petlerim otuz beşte bir. Dur şuradan bir şey sileceğim. Silmek istiyorum bir şey. Seni silerim gitsin. Bir tane açacağımız için bir tane yok ediyorum. O kadar fazla betim var ki. Ne çıktı? dört bin altmış beşlik tank. Tank neden çıkıyorsun? Hiç sevmiyorum yani. Bana soru işaretli verseydim be. Neden vermiyor? Senden açmak istiyorum. Bana ver. Bana bir şey ver. Dur bir şey söyle. Yine bir şey silmek istiyorum. Tankların üçünü de silelim. Dördünü de silelim tankların. O kadar fazla pet açmak istiyorum ki. İlk baştakinden hiç açmadım zaten. Onlar, onları hiç sevmiyorum ha. İlk baştakinden. Hemen ben para biriktiriyorum. Başka o ne istersin? Çok dandik şeylerim var kanka. <laughs> Bak şundan ben bu çocuğa şu doksan binliği ben verdim.
Bilerek. Çocuk o kadar gelişmiş ki. Verdiğim için. Onu vermeseydim şimdi dandik dandik birliğiyle kalıyordu. iki bin yedi yüz. Yani çok kötü ya. Bir tane daha açacağım ya ben. Çok kötüydü. Artık bundan açamıyoruz. Ne? Yine mi var be? Şimdi bundan aç açabilirim. Ondan sonra da şu arkasındaki. Bütün bütün açacağım. Yok benim o kadar Robux'um yok ki. Param da yok. bin yedi yüz <laughs> ya elektrik line neden geliyor? Şimdi de senden açacağım. Senden ilk kez açıyorum. Senden inşallah güzel bir şey çıkar I Q. I Q hiçbir şey çıkmadı bana. Neden açacağım I Q? Çok severim. Ya ben bunu da hiç soru işaretli yok ki. Direkten basit koymuşlar hepsini. Senden açacağım. Bak bunda soru işaretli var. Bak yine bir şey çıkmadı. Bomba ya. Bombayı hiç sevmiyorum. Gel buraya. Ben senden açmıştım. Senden açmayacağım. Senden de açmıştım. Senden açmadım. Gel buraya. Ben ben hiçbir zaman bunu açamamıştım. Bunu bir tane arkadaşımın yanında bir açmıştı. Görmüştüm ama gizlice gördüm. Okulda gizlice getirmişlerdi. Çocuk pet simülasyon oynuyordu. Aa otuz beşte otuz beş daha açmayacağım. Bak bunda o kadar dandik şeyler var ki. Bunu, zaten bunda o kadar kötü zaten. Şu iki yüz yirmi beşlikten açmaya çalışsam zaten bir milyon tane falan açarım ki. bir milyondan da fazla açarım ki ha ben bunu. Görüyor musunuz petleri? En çok da şu pembeli gibi şapkalı var ya, o şapkayı ben taktım. Bin tane daha olsun diye. Oldu. Aa. Bak tek atarım bak. Şu geldi mi hepsini tek atıyor. Tek attı. Ve ondan kaç para verecek bakın. Gel lan buraya. Ne bekliyorsun orada? Bakalım. Petim. Pet fazla girdi. Tam da ben bir şey yazmıyorum ki. Şey falan yok. Bak altmış yedi bin ne lan? Normalde ilk başlayanlara üç, dört, beş, on falan veriyor. Ben de altmış yedi bin ne? Neredeyse petlerim o kadar iyi ki. Yakışıklı petler. Bu tek atamıyor. yirmi binliksin bir de. Sana lanet olsun. İkide bir böyle yapıyor bak. Görüyor musun? yirmi bin lira olsa bile bak. Bunu yapıyor. Bak o yerde iki yüz yirmi bin. Bu kadar adamın. Dur biriyle takas etmek istiyorum.
Şu birinciydi önceden. Onla, önceden o birinciydi. Şimdi ben birinciyim. Orada gözükmeyebilir. Bak çocukta bunlar var ve ben de çocuk bunları altın yapmış gitmişti salak. Robux'lara gitmiş çocuğun. Sana bunu verirsem sen bana onu mu vereceksin? Sana onu hiç vermem. Hayatında düşünme. Bana iyi bir pet var. Sen bana iyi bir pet verirsen ben de sana iyi bir pet veririm. Ay. Ay şu bana güzel bir pet. Yani şu üç milyon lira verirsin ya. O kadar çıkalım ki. Ne versen diye düşünüyorum. En dandik petlerim. En dandik petim. Sen çocuk sen bana onu ver, ben de sana en güçlünü vereyim. Seni hala bekleyeceğim. Bak bekliyorum. Sana en, en dandikleri vereceğim. Ya ha. Çok daha güzelsin. En dandik. Lan çocuk da hiçbir şey dandik değil. Görüyor musun? Her şeyi çok güzel. Cancel. Aha, neden? Neden? Neden cancel yaptın? Cancel. Cancel. Bak şu. Ne? Bunun adı ne? Spotu gönderimi, gönderdiğimizde kaç veriyor biliyor musunuz? seksen bin. İki pette altmış bin verir ama bunu da seksen bin verirse biteriz yani. O kadar iyi bir pet ki. Bir de bu pet nereden bulunduğunu bilmiyorum. Başka bir ülkeden mi nedir? Bak direkten tek atıyor olsun. Aa, çok salak. Çok da bakalım. Buradan ne? Robux yapmışsınız. Param olsaydı şimdi şu otuz bin binlik, otuz iki binliği alırdım. Veya dokuz yüz elli. Ama siz içinden geçmişsiniz. Ben olsam bir dokuz yüz, hepsini dokuz yüz elli yaparım. Şu siyahlıyı bin elli bin beş yüzlük yaparım. Yani çakallar o kadar koymuşlar ki. üç bine de üç tane pet daha attı. Allah'ım yarabbim bu ne lan? Kutu ne alaka? Ha yüz tane daha çok şey. yüz yetmiş beş liram olsaydı yüz yetmiş beş. Bak çocuk buradan altınla yapmış. Ben yapamıyorum işte. Dandik şeylerim yüzünden dandikleri. Spot. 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 Oh yeah. Spot dahi.
Aa, alsanıza. Oyun bug'a girdi. Lan. Bug'a gelen ki. Tek at. Al sana altı yüz dokuz bin verdim. Şimdi en sonuncuya kadar gitmeyi mi bekleteceğim sizi sandınız? Hayır, tabii ki ben gittikten sonra yapacağım. Şöyle bir. Arkadaşlar gel geldim. Şimdi buraya geldik. Uzaya gideceğim. Yani burayı açtım, o kadar belliydi ki. O kadar para yani. Parayla map açtım bak. Direkten map'e başladım. Map'lere geçtim, ondan sonra para kastım. Parayla pet aldım. Böyle böyle gittim. O kadar yani. Burada yapacağım şey ne biliyor musun? Paranı biriktireceğim. Pet açmayacağım. Önce oraları geçeceğim. Yine paran kalacak tabii ki. Ve başka bir yere geldik. Şu kutuyu ben açmıştım bir kez. Bir saat bekledim. Ve içinden o kadar para çıktı ki hatırlamıyorum. Ama başka bir hesapta. Ne ne? Az önce ben bu çocuğa bunları verdim biliyor musunuz? Sana bir şey vermene gerek yok. Sana artık bir şey veremem. Az önce ben sana verdim. Sana o kadar şey verdim ki. Lan oğlum hayır, no no. No no. Hayır diyorum. Ne anlıyor? Açıyoruz. Açıyoruz. Açıyoruz ve içinden on iki binlik yine. Güzel. on iki binlikten düşük bir tane şey var mıymış? Ben şaka demiyorum. Hmm. Hepsi on iki binlikten daha fazla. Senden açacağım. Açamıyorum. Bak şimdi açamayacağım. Biliyorum ki açmayacağım. Gogo'da bırakın senden neden ya? Ben biriyle takas yapmak istiyorum. Şu bu Slinka'yla ben takımım olmuştu. Bak bu çocuktu. Bu çocuğa bak, ben bu çocuğun petini çalmak istiyorum ben. Hayır ya. İzin vermedim. Bu da önce oradan birinciydi. Sana da sana da bastım. Bakalım ne yapacağım. Hiçbir şey mi yapmıyorum? Neden? Hiçbir şey yapmıyor bu. O zaman şu poliye vermeyeceğim, biliyoruz. Nasıl?
Gereken de bir şey demedi. Lan oğlum neden hiç kimse kabul etmiyor lan beni? Bir kişi eder lan bildiğin. O zaman polis zaten direkten evet der. Bak görüyor musun? Yok artık lan, nasıl sen değil misin? Ben, ben bunda da takımım. O, ben bir sürü pet bir sürü kişiye verdim. Görüyor musunuz şu parayı, Allah belanı versin. Ben çok kötü para kullandım. Neden bet attım? Neden bet attım? Bet, pet, bet, bet, bet. Ya bak siz tek atamıyorsunuz. Şimdi krallara gitsin be. Bak git. Aferin. Bak şimdi tek atacaklar. Atamadım. Bunu da gönderdim bir tek. Attım tek. Hadi tek atın. Bir vuruşta tek atacaklar. Vurmuyorlar ki. Baksana be. Normalde tek atarlar. Ben gidiyorum ya. Siz onu yaparsınız. Bana ne? Bu ne? Bu ne? Siz gidin. Bakın Roblox kafam var. Ne kadar Roblox'un değil mi? Ama Roblox'un yok. Sonunda parayı aldınız. doksan bir. Ya yok ya. sekiz yüz. O, içinden geçmişsiniz lan siz. Bin yaparsınız lan. Ne? Senin ne kadar petim var? Ne kadar var? Bunu da yapacaksın değil mi? Yapıştı bir şey de. Sana ben attım. Ben sana attım. Mi ben sana attım kanka. Şimdi sen bana at. Ya sen mi onunla oynayacaksın ya? Ben bir atarım. Benimkiler tek atar. Tek atın lan. Oradan çekil. Ondan çekil. Bakalım yine atın. Al lan onları. Al. Hadi. Bir şey demedim. Tamam güzel. Ben bir atarım şöyle. Kralımı attım lan ben, kralımı. Poli. Ben de pet isteyeni biliyorum. Yok gerek yok gerek yok. Bana gerek yok onlara. Bir zamanlar biz de böyleydik. Bize de böyle pet verdiler ama bizi daha krallarını vermişlerdi arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar. Güle güle bay bay.